Benim Adım Futbol'dan herkese merhaba. Bu hafta farklı bir kulüpteyiz. Neden farklı dersiniz? Çünkü bu kulüpte herkesin eldiveni var. Kayhan Akgün hocamızın kurduğu Kayhan AKGÜN Kaleci Okulu'ndayız. Benim Adım Futbol başlıyor. 1970'li yıllarda Bursaspor'da da kalecilik yapan Kayhan Akgün hocamızın kurduğu kaleci okulundayız. Hocam biraz tanıyalım öncelikle sizi.
Teşekkür ederim. Merhabalar. Kaleci okulumuza bu fırsatı verdiğiniz için sizlere baştan teşekkür ederim. Ben 1957 yılında Eskişehir'de doğdum. 72 yıllarında Bursa'ya geldim. Ve o sene Bursaspor Genç Takım'da hayatımda, futbol hayatıma, kalecilik hayatıma genç takımda, Bursaspor Genç Takım'da başladım. 76 yılına kadar, 77 yılına kadar Bursaspor dedim. Kademe kademe genç takım, amatör takım, A takım. Ondan sonra Bandırmaspor'a gidip ve askerliğe gittim. Geldim, amatöre döndüm. Tekrar 80'li yıllarda. Kültür Spor'da 2 sene, şeyde de 2 sene, Batı Trakya'da da en son 2 sene yaptım ve bıraktım. Erken bıraktım işim gereği. Fabrikada, özel bir fabrikadaydım. Mecburen bırakmak zorunda kaldım evlilikten sonra. Yıllar geçti. O zamanki futbolumuz bugüne göre çok güzel gelişmeler oldu. Ama izlediğim, devamlı izlediğim ve içimde ukde olan kaleci yetiştirme belli bir projelerim vardı. Daha evvelden aynı jenerasyonumuzu olan Necati kardeşim, abimiz vardı. Ondan sonra Aslan vardı, Çetin vardı. Dördümüz bir araya geldik. Bunu bundan 6-7 sene evvel projemi ben onlara açıkladım. Ve 4 yıldır, 5 yıldır kaleci antrenörlüğü yapıyorum ama bu okulu en sonunda artık baktım olmuyor. Böyle her kulüpte 3 tane 5 tane kaleci var. Yetinmedim ben bu işle. Ne kadar çıkarsa 5 tane kaleciden bir tane 2 tane çıkar. Dedim ki okul kurayım ben. O projemi gerçekleştireyim. 1,5 senedir bu işi yapıyoruz. Güzel kalecilerimiz olmaya başladı. 1,5 senedir içinde zarfında da çok güzel yerlere giden kalecilerimiz oldu.
Ama tabii bunları bir disiplin altında, bizim Bursaspor'dan aldığımız, hocalarımızdan aldığımız disiplin altında aynı şeyleri burada yansıtmaya çalışıyoruz. Çocukları fazla derslerini aksatmadan, öncelikle kendi dinlenme vakitlerinden, bilgisayarın başından kaldırıp da buralarda o vaktileri alarak biz buraya getirip burada yapıyoruz. Kesinlikle okulu ön planda tutuyoruz dersleri. Dersleri iyi olmayanı özellikle almıyorum. Ebeveynlerine soruyorum. Dersleri iyiyse kesinlikle başlatmıyorum zaten. Şu ana kadar 1,5 sene içinde bir 100 tane kadar kaleciyle çalıştım. Şu anda devam eden, tabii bu periyodik olarak devam eden kalecilerimizde 30 tane kadar kaleci var. Yazın da arttı. Bundan sonra ileride daha da ileride artacak. Yani Bursa futboluna, Bursa sporumuza bir şeyler kazandıralım istedik. Şu anlık bir şeyler yapmaya başladık ve semeresini görüyoruz. Hakikaten iyi kaleciler ve değişen 3 ayda 4 ayda hareketler değişen ve bana gönderen hocaların, kulüplerin hocaları çok teşekkür ederek, özellikle beni arayarak teşekkür ettikleri ve aradaki farkları bana söylüyorlar. Biz de tabii bunlar gurur duyuyoruz. Bazı şeyler var. İlk başta esnekliğimizi, kaleciliğin gereği olan esneklik, onu burada biz sağlamaya çalışıyoruz. Yapamadığımız bazı şeyler var. Onları da kulüplerinde yapmalarını tavsiye ediyoruz. Mesela bir çift kale orada yapsınlar maç, çift kale maçları antrenmanlarında, yan top çalışmaları. Biz burada gösteriyoruz. Penaltı çalışmaları, frikik çalışmaları hep burada gösteriyoruz. Ama ben bir frikik çalıştıramıyorum burada. Hepsi futbolcu olduğu için, kaleci olduğu için onu çalıştıramıyorum. Kendi kulüplerinde defans, forvet ve kaleci olarak komplike bir çalışma kaleci için daha güzel oluyor. Onlar için onlara, hocalarına tavsiye yanında gösteriyoruz. Burada sadece esnekliğini ve daha güzel böyle top tutuşları, yer tutuşları hep onları tek tek özellikle birebir bunları yaptırıyoruz ki evde de kalan zamanlarında, dersten boş zamanlarında, dersten sonraki zamanlarında evde de şınavını, mekiğini ve vücudun gelişmesini sağlamlarını özellikle de tavsiye ediyorum. Hatta ebeveynlerine de diyorum ki takip edin. Evde yapıyor mu yapmıyor. Bana hiç kesinlikle böyle dürüst olarak cevap vereceksin kendi faydaları için. Maddi durumları pek iyi değil. Normal futbol takım hocalarının maaşlarını bile zor veriyorlar açıkça. Yani kulüpler artık eskisi gibi yardıma muhtaç durumda. Yani kendi çabalarıyla geçinme durumundalar. Başarı tabii gelmiyor o şekil. Biraz maddi yöne bağlı olunca kaleci hocalarını alma durumu yok. Şu anda lüks, yani kaleci hocaların lüks. Normal hocaların paralarını zor veriyorlar. Kaleci hocaları lüks. Bunlar 3 tane 4 tane kulüp bir araya gelsin, bir tane hoca tutsunlar. 3'e 4'e bölsünler o kaleci hocasının parasını.
Onda federasyonu Ankara'ya bildirsinler. Hep bunları dile getirdim bir şekilde. Ama tabii nereye kadar oluyor bu? Kime ne anlatabileceğiz? Anlatamıyoruz. Asıl amacımız şimdi üniversiteye veya liseye hazırlanan çocukların ebeveynleri nasıl kursa gönderiyorsa, daha gelişmesi, okuldaki aldıkları ders yetmeyip kursta takviye alıyorlarsa, bizim de bu kalecilik okulumuz takviyedir. Yani kalecileri çalıştırma imkanları yok. Kalecilik çok özel bir çalışma gerektiren ve haftada mutlaka bir sefer kaleci eğitimi alması gereken bir meslek diyeyim artık. Meslek oldu futbolculuk.
Hocam benim kalecilikte merak ettiğim bir şey var. Hani modern futbolda artık kalecilerin ayaklarını da çok kullanabilmesi gerekiyor. Hani orta sahada top dağıtıcı gibi bir kaleci arıyor bütün takımlar.
Tabii, tabii, tabii. Evet, evet, ne güzel.
Peki siz bunun için neler yapıyorsunuz? Ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz?
Şimdi burada bizim yaptığımız bir tek başlangıç olarak ayaklarını. Burada asıl olarak bunu takım halinde kendi kulüplerine bunu yapıyorlar. Ama biz de burada gösteriyoruz. Şöyle yapacaksınız, böyle yapacaksınız. O çalışmaları yaptırıyoruz. Elle başlangıçta. Elle yaptırıyorum. Sonra ayakla aynı şekil. Ayakla isabetli. Elle nasıl isabetli atabiliyorsan ayakla da o isabetli atmanı alıp yön değiştirmeyi hep onları gösteriyoruz burada. Diğer başka kaleci hocalarımız da yine Bursa'da açsınlar böyle okulu. Ben şimdi 50 tane kaleci atıyorum. 50 tane kaleciyle çalıştım. 4 tane 5 tane kaleci çıkartabilirim bir yıl içinde. Benim gibi 3 tane 5 tane okul açılırsa Bursa'da 25-30 tane bu kaleci çıkar ki o da Türkiye çok genelinde güzel bir şey olur. Çünkü bundan sonra artık ben üzülüyorum ithal kaleci getirmekten. Böyle yerlerimiz çoğalsın ki Türkiye genelinde bayağı şu bir yıldır benim şeyimden sonra bayağı gelişti. Kaleci okulları açılmaya başlandı. Bayağı kalecilere böyle önem verilmeye başlandı. İstiyorum biraz daha fazla olsun. Bu Bursa'nın bir gelişmesi olsun. Özel olarak bir tek ben başlattım Bursa'da. Zaten ben ilkleri hep seviyorum. Bursa'da Merinos sahasında kaleden kaleye, ilk kaleden kaleye gol atan kaleciyim ben. İş hayatımda da hep böyle ilkleri yapmışımdır. Bu okulu da ilk olarak ben açtım ve arkasını gelsin istiyorum. Hatta ben burada kaleci eğitirken kaleci hocası da yetiştirmeye çalışıyorum. Şu anda işlerinde 2 tane kaleci hocam var. Biraz teşvik istiyorum. İşte belediye, Osman Gazi Belediyesi'nin bana bazı şeyler verdi. Sağ olsunlar. Belediye başkanıma da teşekkür ederim. Büyükşehir Belediye Başkanıma da teşekkür ederim. Bana bu sahayı Burfaş'ın sayesinde, onların sayesinde Burfaş'tan burayı aldık. Antrenörler Derneği desteğini eksik etmiyor. Cemal Vardar, Amatör Kulüpler Federasyonu Başkanı Cemal Vardar sağ olsun hep desteklerimizden eksik etmiyorlar.
Biraz daha böyle göndersinler çocuklarına, geliyor bir ay gönderiyorlar, oldu kaleci. Olmaz. Hala milli takım kalecisi hala olmadı. Hala başında büyük kulüplerin de kaleci hocaları var. Olmuş olsa onlar tam kaleci olmuş olsa zaten kaleci hocasına gerek kalmaz. Dünyanın en iyi kalecisinden Neuer, Casillas hala kaleci hocalarına çalışıyorlar. Dünyanın bir numaraları. Demek ki biz oralara varasıya kadar bayağı bir uğraş yapacağız.
Adım İsmail Yılmaz. Okulum bu sene bitti. Tophane Endüstri Meslek Lisesi mezunuyum. Ben kaleciliğe 5 sene evvel başladım. 5 senedir kalecilik yapıyorum. Arkadaşlarım vasıtasıyla kaleci oldum. Kayhan hocamla da 4 senedir beraberim. Kayhan Hoca'yla çalışmaktan da bayağı memnunum. Yani ben bir senedir ilk kaleciliğe başladığımda bazı şeyleri öğrendim diye inanıyordum ama Kayhan Hoca'dan sonra çoğu eksiğimi fark edip bu kaleci okulu vasıtasıyla da bayağı eksiğimi giderdim. Şu an aralarında en tecrübeli bu okulla ilgili eskilerden benim. Küçük arkadaşların hocalığını yapıyorum. Kayhan Hoca'nın bana öğrettiklerini arkadaşlara uyguluyorum.
Peki şunu sorayım. Kendimde hani eksikler görüyordum dedin. Ne gibi eksiklerin vardı da burada geliştirdin onları?
Yani mesela yan toplarım biraz zayıftı. Sonra çabukluğum yoktu. Kilom vardı. Şimdi bunları zamanla zamanla daha çok antrenman yaparak, Kayhan Hoca'nın da bana bu eksiklerimi göstererek, şu eksiklerim var diyerek daha eksiklerimi giderdim. Şu anda yani daha da çalışmaya devam ediyoruz arkadaşlarımla beraber.
Peki daha önce hangi kulüplerde oynadın ya da şu an bir yerde oynuyor musun?
Şu anda AVP Cihanspor'da oynuyorum. Genç takım A takımda yedek, genç takımda as olarak çıkıyorum. Bir kalecide olması gereken özellikler, bir kere esnek olması gerekiyor. Fiziği olması gerekiyor. Eğer fiziğin müsait değilse, o mesela uzun boylu değilsen zıplamanı iyi geliştirmen gerekiyor. Onun gibi. Çok esnek olman gerekiyor. Hızlı olman gerekiyor. Pratik hareketler yapman gerekiyor. Daha çok böyle nasıl diyeyim, hani yan toplarda falan daha çabuk hareket etmen gerekiyor açıyı kapatman için. Bunlar yani. Benim efsane kalecim Rüştü Reçber'dir.
Semih Soyunen, 23 Ekim 1995 doğumluyum. Bursa'da Mako Spor'da başladım. Ondan sonra Oyak Renault, Demirtaş ve kısmet olursa 1 Eylül'den sonra Tavşanlı Yiğit'e gideceğim. Ben kaleciliğe küçük yaşlarda başlamadım, pek de sayılmaz yani. İlkokul 7. sınıfta okul takımında başladım. Okul takımında beğenildikten sonra Mako Spor'a işte çağrıldım. Mako Spor'da oynadıktan bir iki sene oynadıktan sonra Mako Spor kapandı ve Oyak Renault'a gittim. Oyak Renault'da Akademi Ligi'nde 2 sene oynadıktan sonra şimdiki kulübüm Demirtaş'ta. Demirtaş'ta 3 sezondur oynuyorum. Üniversite kaydım Kütahya Dumlupınar'a çıktığı için ben de Tavşanlı Yiğit'e gideceğim işte.
Kim fark etti sendeki bu kalecilik yeteneğini?
Okul takımı hocam fark etti. Zaten boyumun uzun olmasından dolayı kaleye soktu ve küçük yaşlarda abimler falan mahallede top oynarken hep kaleye geçerdim. Ondan sonra hep kaleci oldum abi.
Kendinde böyle hani artı yönleri nelerdir, eksi yönleri nelerdir?
Abi vallahi ben zayıf yönüm olarak çok seri değildim. Çok hızlı değildim yani. Esnek falan değildim ama Kayhan hocamla tanıştıktan sonra 3 senedir çalışıyorum zaten. Kayhan hocamın çok büyük etkisi oldu. Ben de hızlı, seri, esneklik bakımından çok büyük yardımcısı oldu. Yani en büyük artılarım bunlardır abi.
Şimdi modern futbolda bildiğim kadarıyla hani kalecilerin hep daha çok ayaklarını da kullanabilmesini istiyorlar. Oyunu geriden başlatabilmesi için. Senin bu yönde ne gibi çalışmaların oluyor?
Ya, isabetli, uzun top falan çalışıyoruz genelde. Benim efsane kalecim Engin İpekoğlu. Yabancı olarak da Lev Yashin.